Daha boşalttım kümesi ya.
Halil abinin şeylerden, Araplardan arkadaşlar.
Arap.
Bu ne durumda?
Yarım.
Yarım. Erkek, erkek, erkek.
Havada, havada erkek. Biraz önceki bozkirlilerden. Bu da taklayı sıkıladı. 1-2-1-2 yapmaya başladı.
O sarımsı olan.
Yok.
Yok, bu Halil Erdoğan.
Halil abi.
He hala.
Burada dişisi var.
Başladım.
4'e geldi. Kuş hazır şu anda. Aşağıya geliyor. Sabah izlediğin yavru.
Evet. Nuh abinin beyaz.
Dördüncü kanatta. Nuh abinin beyazlardan.
Tamam.
Jefferson beyaz.
Jefferson beyaz arkadaşlar. Bu sene beyaza verdi.
Tüy de birazcık.
Biri ben uçuruyordum.
Kafayı kaldırdı şu anda.
Evet. Benim kendi beyazlarımdan erkek çifte çift erkek vermişti.
Çok tüy de hayvan görün yani.
Öbürü de erkekti. Öbürü ölürse biraz rahatsızlandı. Bunu vermeyeceğim. Bende de yok çünkü. Beyaz uçurmadık.
Annemin babamın beyazdı onun. Jefferson'ların.